Osman Bey, yeni sezon başladı.
Evet.
Oynanmaya devam ediyor. Yeni sezonda nasıl bir Akkonak Spor olacak, hedefin olacak?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Yeni sezonda bütün spor kulüplerimize başarılar diliyorum. Amatör sporlar bu ülkenin bel kemiğidir. Bu ülkenin futbolunu, bu ülkenin sporunu, bu ülkenin gençlerini, bu ülkenin geleceğini besleyen bir spor dalıdır. Öncelikle amatör kulüplerimizi ben tebrik ediyorum. Çünkü çok zor şartlarda, hakikaten imkansızlıklar içerisinde mücadelelerini sürdürüyorlar. Mesela Akkonak Spor'umuz 0-7 yaştan 7-14 yaşa kadar hep spor okullarımız mevcut. Buradaki esas amaç şu olmalı ki Akkonak Spor'da biz bunu başardık. Gençlerimizi kötü alışkanlıklardan kurtarmak, gençlerimize sporu sevdirmek, daha sağlıklı bir nesil yetiştirmek olmalıdır. Maalesef ülkemizde son zamanlarda görüyorsunuz kötü alışkanlıkları, gençlerimizin kötü yola sapmalarını, kötü alışkanlıklarla beraber ailelerin dağılıklığını, bu gençlerimizi buralardan kurtarmak emin olun bu amatör spor kulüplerinin başlıca görevlerinden bir tanesi. Akkonak Spor olarak da esas misyon olarak edindiğimiz o mahalledeki çocuklarımıza sahip çıkmak, onlara daha verimli, daha kaliteli zamanlar geçirmek, sporu sevdirmek. Spor seven insan her şeyi sever, doğayı sever, canlıyı sever, bağları güçlüdür ve özellikle ekip çalışmasına yatkındır bu arkadaşlarımız. Bunlara bu özgüveni vermek ve topluma faydalı bireyler olarak yetiştirmek için elimizden geleni yapacağız. Akkonak Spor'dan bu sene de büyük başarılar bekliyor muyuz? Evet, tabii ki bekliyoruz. Çünkü güzel bir kadromuz var. Yüzü gülen gençlerimiz, çalışkan gençlerimiz var. Hocamızla beraber uyum içerisinde çalışıyorlar. Kendilerine başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.